Evet arkadaşlar, üç yüz altmış üçün ön kapağını açtık ve üç yüz altmış üçün şöyle yaklaş kardeşim. Bak bu aparatlar daha önce değiştirdiğim yağlı kayış aparatları. Buradan çıkıyor. Bunları sakın atmayın. Bunlar birebir sente aparatı görevini görüyor. Bir üstte, iki üstte. Şöyle yaklaştır biraz. Yağ pompa dişlisini çekiyorsunuz şuraya. Burada beyaz nokta. Burada iki noktaya geliyor. He, daha mı garantiye gitmek istiyorsunuz? Şurada delik var. Şu tornavidayı alıp tornavidayı buradan, çift dişli bunlar. Çift dişliyi az bir şey kastırıp karşıda da delik var. Yani sistem bu. İşinizi garantiye almak istiyorsanız buraya da takabilirsiniz yani. Ama şurayı unutmayın. Aparat girmez. Alt dişliyi çok az bir şey yaklaştır biraz da oynadığını görürsün. Şöyle oynuyor. Karşıda da delik var zaten.